Visual Studio Code, ücretsiz ve açık kaynaklı bir metin düzenleyicisi olan bu programa 120 saniyede hızlı bir bakış atacağız. Hazırsanız başlayalım. Visual Studio Code, 2015 yılında piyasaya sürülmüş ve aylık güncellemelerle geliştirilmeye devam eden bir Microsoft projesidir. Kullanmak için açıklamada paylaştığım linke gidip işletim sistemine uygun olan versiyonu indirebilirsin. Buradan projemizin dosyalarını içeren klasörü seçip hemen çalışmaya başlayalım. Sol alttan ayarlar ikonunu, sonrasında renk temasını seçelim. Açılan ekranda yön tuşları ile gözünüze en güzel gelen temayı seçebilirsiniz. Bu ekranda az önce açtığımız klasördeki dosyaları görebiliriz. Bir dosyayı açalım. Dosyanın içeriği, içeriğin uzantısına göre daha kolay okunacak şekilde renklenecek. Visual Studio Code, siz bir JavaScript dosyası ile çalışırken yazım önerilerini sunacak, aynı zamanda otomatik olarak kodunuzdaki problemleri fark edip size uyarılarda bulunacak. Örneğin bir değişkeni tanımladınız ve kullanmadınız. Değişkenin adı anında daha az görünür olacak. Klavyeden Ctrl Shift P tuşlarına basarak komut paletini açabilir, açılan pencereden Visual Studio Code'un yapabileceği her şeye ulaşabiliriz. Aktif çalışma alanındaki bir dosyaya erişmek için Ctrl P'ye bastıktan sonra dosyanın ismini yazmaya başlayabiliriz. Peki ya JavaScript kullanmıyorsam? Sol panelden uzantılar ikonuna tıkladığımızda karşımıza uzantı marketi geliyor. Buradan farklı yazılım dilleri için eklenti paketleri, temalar, çalışmanızı kolaylaştıracak eklentiler dahil binlerce eklentiyi bulabiliriz. Örneğin arama kısmına Python yazalım. Microsoft tarafından paylaşılan Python eklentisini yükleyelim. Projemize bir Python dosyası eklediğimizde az önce JavaScript'te sahip olduğumuz tüm kolaylıklara Python dilinde de sahip olduğumuzu fark edeceksiniz. 120 saniyede Visual Studio Code videosunun sonuna geldik. Sıradaki videonun konusuyla ilgili isteklerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.